Hepinize yeni bir haftadan merhabalar. Ben Özel Bilecik Edebali Anaokulu İlk Adım Sınıfı Öğretmeni Efsane Efe. Bu hafta sizlerle konumuz taşıtlar. Taşıtlar, karayolu, havayolu ve deniz üzerinde insanları, hayvanları ve yükleri taşımaya yarayan araçlardır. O yüzden ben de sizlere arkada gördüğünüz panoyu hazırladım. Sizden de böyle bir pano hazırlamanızı istiyorum. Hava taşıtları, kara taşıtları ve deniz taşıtları olarak üçe ayıracağız. Daha sonra gün gün yaptığımız etkinliklerimizi hangi bölümde oraya yerleştireceğiz. Bugün sizlerle kara taşıtlarını yapacağız ilk önce. Hadi etkinliğimize başlayalım. Evet, karayolu taşıtları etkinliğimizde bir araba yapmaya karar verdim. Kalıplarını annenizden ya da babanızdan çizmesini isteyebilirsiniz. Ben daha öncesinde kağıtlara kalıbımı çizdim. Karayolu taşıtları dediğinizde aklınıza hangi taşıtlar geliyor? Birçoğunuzun aklına ilk önce araba. Başka ne olabilir karayolu taşıtlarımız? Biraz düşünelim. Mesela bisiklet olabilir mi? Evet, bisiklet bir karayolu taşıtı. Kamyon da bir karayolu taşıtı. Otobüs. Peki siz bunlardan kaçına bindiniz? Gördüğünüz gibi ben arabanın kalıbını çıkarttım. Şimdi de tekerleklerini yapalım. Bu etkinliği yaparken bir yandan kesme çalışması da yapmış olacağız. Daha sonrasında arabamızı karayolu panomuza yapıştıracağız. Şimdi yapıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi arabamız hazır. Şimdi arabamın arkasına uhumu süreyim. Ve daha sonrasında panoma yapıştıracağım. Evet, panomuz bu şekilde. Karayolları taşıtımı yapıştırıyorum.
Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Evet, şimdi deniz taşıtları etkinliğimizi yapalım. Gördüğünüz gibi elimde bir vapur var. Bu vapuru deniz taşıtlarına yapıştıralım hadi. Uhumu sürüp deniz taşıtlarını yapıştırıyorum. Siz de daha önce biten kitaplarınızdan taşıtları bulup kesebilirsiniz. Kesip burayı doldurabilirsiniz. İstediğiniz kadar taşıt buraya yapıştırabilirsiniz. Ben şimdi vapurumu yapıştırdım. Bir de gemi yapmak istiyorum. Geminin yapılışını daha önce sizlerle öğrenmiştik. Siz farklı taşıtlar da yapabilirsiniz. Ben oraya bir gemi koymak istiyorum. Deniz taşıtları dediğinizde aklınıza neler geliyor? Mesela kayık, gemi, vapur, denizaltı. Ve gördüğünüz gibi gemimiz de hazır. Onu da arka tarafına uhumu sürüyorum ve panoma yapıştırıyorum. Evet, gemimi de yapıştırdım. Daha sonrasında son olarak sizlere Afacan Kaşifler yedinci kitabımıza başlıyoruz artık. Bu kitabımızda da bol bol taşıtlarla ilgili etkinliklerimiz var. O yüzden altıncı sayfaya kadar yapmanızı istiyorum sizlerden. Kendinize çok iyi bakın. Etkinlik fotoğraflarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum.